Diğerleri Allah'ı alemdir. Tahrim suresinin 3. ayeti kerimesi. Peygamber eşlerinden birine gizlice bir söz söylemişti. Fakat eşi o sözü başkalarına haber verip Allah da bunu peygambere açıklayınca peygamber bir kısmını bildirmiş, bir kısmından da vazgeçmişti. Peygamber bunu ona haber verince eşi, bunu sana kim bildirdi dedi. Peygamber, bilen her şeyden haberdar olan Allah bana haber verdi dedi. Bu ayet-i kerimenin nüzul oluş şeklini insanlar çarpıtarak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e bazı suçlamalarda bulunmaktadırlar. Rivayete göre suçlamalardan biri, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'in eşi Hafsa'nın evde bulunmadığı bir sırada cariyesi Mariye'yi Hafsa'nın odasına almış. Hafsa bundan haberdar olunca üzüntüsünü belirtmiş ve darılmıştı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de bundan böyle Mariye'yi yatağına almayacağını söylemiş ve bunu gizli tutmasını tembih etmişti. Hafsa ise bu konuyu Hazreti Ayşe'ye açıklamış, bunun üzerine yukarıdaki ayeti nazil olmuştur derler. Hiç bu ayetler, bu rivayet birbirini tutuyor mu? Akli selim olan insan buna inanır mı? Peygamber gizli kapaklı iş yapar mı? Bunu yapsa yapsa ancak din kisvesine bürünmüş, evet, dininle alakası olmayan münafık insanlar yapar. Bir peygamber öyle bir peygamber ki alemlere rahmet olarak gelmiş ve güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderilmiş bir peygamber. Gizli kapaklı iş yapacak ve yaptığı suçu insanların duymaması için eşine tembihte bulunacak. Azıcık imanı olan insan buna ne inanır ne de bu gibi safsataları rivayet olarak yazar. Biz bunları insanlara bir örnek olsun ve insanlar dinlerini iyi bilsin, peygamberlerini iyi tanısın diye kaleme alıyoruz. Doğrusu ise yine Allah'a alem olmasına rağmen akla yatan bir rivayet şöyledir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ahirete intikalinden ve kendisinden sonra kimlerin halife olacağını başkalarına bildirmemek üzere Hafsa'ya bildirmiştir. Hafsa da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bildirdiği bu sırrı Hazreti Ayşe validemize bildirir. Bunun üzerine Allahu Teala bu ayeti kerimeyi indirir. Allahu Teala Hafsa ile Hazreti Ayşe validemizin arasında geçen konuşmaları Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e bildirir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de Allahu Teala'nın kendisine bildirdiği konuşmalarından bir kısmını Hazreti Hafsa'ya nakleder. Diğer konuşmaları ise söylemez. Fazla konuşup Hafsa'nın canını sıkmak istemez. Bu durumda Hafsa bunu sana kim söyledi der. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de bilen her şeyden haberdar olan Allah bana haber verdi der. Evet. İşte işin aslı da böyledir. Tabi gene de Allahu alem.